Merhaba arkadaşlar, ee, ArdaOrkun Ulusoy'dan herkese merhaba. Evet, çok güzel bir giriş oldu. Ee, Team Fortress oynayacağız. Çünkü işte Team Fortress uzun zamandır çekmedim ve bu sıralar çok oynuyorum Team Fortress'ı. Yani Minecraft sıktı artık, zaten oynamıyorum artık. Şimdi arkadaşlar, Team Fortress'ı çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Yani bir çizgi karakterle bir savaş gibi bir şey. Ee, işte kaç tane karakter var? Hiç saymadım. bir, iki, üç, dört, yedi karakter var. Bu çok hızlı koşabilen, neyse bunları sonra anlatırım. Ee, ıı, tam kalsın ya. Evet, neyse. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar burada bir sürü server var. Ee, hatta Türk serverı bile var burada yani. Ama ben e, oyunu ilk başta tanıtmak amacıyla training oynayacağım. E, control point e, normal olsun, sekiz, start practice. Dünyamız yüklensin. E, arkadaşlar sesim biraz kötü oluyor olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü mikrofon yeni ve ayarlamak zor oldu baya. Ee, <laughs> yani iki saat ses ayarlamak uğraştım. En iyisi bu oldu. Hmm, Call of Duty videosundan bence daha iyi geliyor şu an ses. Ki bilmiyorum. Baya bir test yaptım ama. Evet. Biraz konuşacağım. Şöyle bir yani umarım ses kötü gelmiyordur. Hmm, şimdi burada işte şeyler var. Şimdi bunların hepsini size tanıtacağım. Ee, siz öncelikle kafanız karışmasın. Oyunu öğretim amaçlı bir video olacak yani. sıfır F P S. Çok güzel yani sıfır F P S almam. Müthiş yani. Hı, tamam. Güzeldi. Uuu, güzel bir map. Çünkü ben seçtim. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyunu başlıyoruz şimdi. Evet. Oyuna girince şöyle bir şey çıkacak. Continue, continue. Şimdi mavi takım mı, kırmızı takım mı? Kırmızı takım. Ee, işte şimdi ilk Scout'u tanıtalım. Scout e, çok hızlı koşabilen bir karakter. İşte e, Options, Audio.
Mission begins in sixty seconds.
Çok hızlı koşabilen bir karakter. Ee, ağır bir silah yok. Normal bir tüfek taşıyor. Arkadaşlar, e, bunlar stok item değil. Yani stok item oyunun size başında verilen şeyler. Bunlar hani belirli bir sürede sonra oynadığınız şeyler. Mesela benim Scout'un stok itemları bunlar.
Mission begins in thirty seconds.
Hani şapka falan da yok yani hiç. Ama ben stok itemla oynamayacağım. Tamam, evet.
Mission begins in ten seconds.
Oyun başlıyor. altı, beş, iki, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi bu map'te buradaki kontrol noktalarını gelmeye, yani kapmaya çalışıyoruz. İşte şu alandan itibaren böyle üstünde durup e, belirli bir zamanda kapmaya çalışıyoruz. Ama biz kapmayacağız bu map'te. Mavi takım kapacak, bize kontrol noktalarını koruyacağız. Evet, öyle olacak. Options, audio. Evet, böyle daha iyi. Şimdi buradan bir... Evet, bunlar da scout olmuş. Çok scout var. Hop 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 bir na na nah yakalasın. He he he. Ezik ezik. Allah böyle. Bas bas bas. Hmm. Oha. Tamam, çok kötü oynuyorum. İşte scout böyle. Şimdi Solider olalım. Solider işte roket atıyor biliyor. Yani öyle. İşte şu şekilde. Stok item değil bu da. Yani hiç stok itemim yok. Bu işte böyle bir yakın silah. Bu şey. Ki bence bu çok güzel bir şey. Yani roket atar. Bazuka. Şimdi neredeler bunlar? Konuşurken oynamak bayağı zor oluyor ya. Yani. Öh, adam iyi oynuyor ya. Aslında adam bot yani.
E'ye basarak doktoru çağırabiliyoruz. Öleceğim, öleceğim. Medik, medik. Oh, tamam aldık. Heh, bunu da aldım. Ee, şimdi şurada güzel şeyler var. Şunları alalım. Hop, al. O, kasma. Kasma lütfen. Uf, ne oldu öyle ya abi? Çok kötü. Fraps'ten dolayı oluyor. Tabi. Arkadan geliyor işte adam. Gel medik gel. Gel gel. X yedi. X yedi bas. Ah, alırım böyle seni. Nereye sıçacağız? Nereye sıçacağız? Uçururum böyle adamı işte. Adam olacağım. Uf. Çok ballı değilim. Allah belanı. Kaç bas bas. Medik medik. Medik kaç medik. Ha, şimdi kaçın tabii siz. Şimdi kaçın. Ne oluyor? Ha, olursun böyle. Düdüğümü de çalayım. Artık güzel güzel atabiliriz şöyle. Alırım ki seni. Allah belanı. Medik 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 gel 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 şöyle gel. Alacağım ki ben. Alacağım. En de sonunda alacağım. Tamam. Öldük. Şimdi Pyro'ya geçelim. Pyro ateş atıyor. Flamethrower. Stok itemim yok yine Pyro'da. Arkadaşlar. Ee, Bedirhan benden daha iyi oynuyor tabi Team Fortress'ı. İşte bu da arkadaş Pyro olmuş. Pyro böyle. İşte gördüğünüz gibi sol tıkla ateş atabiliyorum böyle. Bu, bu yakıyor böyle. Ne? Tamam arkadaşlar, çok güzel. Atıldık. <laughs> Ne olduysa artık. Tamam, ben tekrar oynarım yani. Adam, havan kim abi? Havan kim senin? Evet. Hemen böyle yükleniyor. Ee, nerede? Evet, Pyro olmuştuk en son. Oyun daha yükleniyor arkadaşlar. Bu da Pyro'nun yakın silahı. Böyle yakıyor sizi. Tabii beni yakmıyor. Ateş atıyordu. Hatırlarsanız. Demoman. Demoman e, böyle bomba atabiliyor. Peki karaktere böyle hemen yaptığınızda tam denk gelirse bu bomba hemen ölüyor. Bu e, yakın silah. Bunun ikincisi var ama bende kalkan var. Yani şöyle göstereyim. Aynen şöyle.
Bunun ikinci silahı. Heh. Evet, bunun ikinci silahı bu arkadaşlar. Yapışıyor. Düşman üstünden geçince ölüyor. Ee, bu anlatmıştık. Bu yakın silah. Ee, böyle olunca patlıyor. Tabii benimki patlıyor, sizinki patlamıyor. Şöyle alalım. Hatta ee, sticky jumper değil, ben bunu alayım. Kalkan alınca ikinci silahınız gidiyor. Maalesef ki. Evet. Şimdi daha gitmedi. Allah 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 Allah. Gitmen lazım. Her neyse tamam. Bu el böyle oynayalım. Ya of abicim. Şöyle koyalım. Geçerlerse patlarlar. Arkadaşlar beni Steam'den ekleyebilirsiniz yani. Çok istiyorsanız tabii. Ama bu neden açılmıyor? Ha, açılıyormuş. Alacağım seni, alacağım. Elin havada karada alırım. Al al. Sen bu da demo. Ah. Al, aldım işte gerizekalı. Oo, bunlar da Uber basmış. Uber basınca e, ölmüyorsunuz. Canınız gitmiyor. Allah dalacak dalacak. Öleceğim. Roket atarsa öleceğiz. Tamam, bunları kapmadılar ki daha yani. Şimdi adama böyle dalarsam adam patlayacak. Oh, uf, iyi refleks. Aa, çok güzel refleks ya. Arkadaşlar bu arkandaki sandık e, bir item yani item'ı takınca oluyor. Arkadaşlar ben ya da stok itemle mi oynasam siz anlamazsanız. Ee, ne? Abi bu neden böyle oldu ya? Ben aynen bunu tak. Bunu tak abi. Bunu tak. Tamam neyse, Demoman böyle. Heavy. En sevdiğim silahtır. Heavy. Karakter değiştirince ölüyorsunuz bazen. Evet, Medic. Medic'i göstereceğim. Evet. Arkadaşlar bu da stok item değil. Normalde yumruğunuz oluyor sadece. Ama benim şöyle e, bir şey var. Şunlardan. Bu Medic'in yakın silahı. Bu da asıl minigun. Bu minigun. Medic, medic gel, medic. Medic gel. Evet, alacağım. Aldım. Medic heavy e, çok zor değil ama iyi oynayan var, iyi oynayamayan var. Şimdi Nereye sıçacağız biz? Nereye? Şuraya sıçabiliyor muyuz ki? Ya havanız kime ya? Üf, bir vuracağım öleceksin. Oha oha, kim dalıyor kim dalıyor? E, bunlar beni alacak. Ama ben seni alacağım yavrum. Hayır alacağım. Evet. Crickle. Ne? Yuh, alttan nasıl aldı? Bu neyse, heavy böyle. Engineer. Engineer makineler yapıyor. Ee, evet, engineer böyle makine yapar. Ee, mesela bu bir sentry gun silah, yani tarar herkesi. Herkesi mahveder. Ee, bu şimdi makine kuruluyor. Diğer şeyler arkadaşlar, sağ altta şöyle yetmiş yazan şey var. O eyvah eyvah. Sentry'mi şu an tarıyorlar. Taramayın sentry'mi. Sentry önemli. Sentry zaten en güçlü silahlardan biri oyundaki. Silah demeyelim, makine yani. Şimdi arkadaşlar şey oluyorum, metal oluyorum. Metalle evet sol tık yaparak bunu yükseltebiliyorsunuz. Ee, bu sentry'nin kontrolünü sağlıyor. Bu sizde olmayacak. Yani ölecek. Benim makinem eyvah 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 eyvah. Tara tara tara. Tamam sen abi orada takıl. Bak oradalar. Dur. Şunları alsam mı acaba? Oradalar. Allah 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 Allah. Dur dur alacağım. Alacağım alacağım. Seni alacağım. Seni alacağım. Tamam. Bunu bir kere bir kere daha yükseltelim. Zaten sınıra ulaşıyor. üç level oluyor. üç level sınırı zaten. Ha, bir tane de Allah kim kim vurdu? Geleceğim, geleceğim. Şimdi seni mahvedeceğim. Şimdi dur sen. Ha, evet. Şimdi üçüncü seviye roket atabiliyor. Şu şekilde. Arkadaşlar bu bu silah iki yani Sentry'nin kontrolünü sağlıyor ama sizde bu olmayacak. Yani oyuna ilk başladığınızda böyle Sentry'niz kendi kendine ateş edecek. Allah Allah Allah.
Şuraya dispenser can ve metal veriyor. Can ve mermi metal veriyor. Hayır, hayır. Düşman yok etti işte. İşte bu arkadaşlar yani. Medik olalım. Medik. Medik. Hani çağırıyorsunuz Medic'i filan. Medik can veriyor. İşte şu medik mesela. Tiny Baby Man. Medik bu. Ya bizimkiler çok gerizekalı ya. Of. Ah yenildik, yenildik, yenildik. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Uf, ben bu stok item değil. Oh. Arkadan dalmış ya. Kaybettik. Çok güzel. Medik'te kaldık. Medik'le ben devam edeceğim ya. Medik, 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 medik. Tamam. Bu Team Fortress bölüm iki olsun. Evet. Aa. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bir adama sol tık yaptığınızda işte can dolduruyor. Şimdi bu iyi dolsun. Sağ tıklayarak da Uber basabiliyorsunuz. Yani adam adamın hiç canı gitmiyor vursalar bile. Ama belirli bir süre oluyor bu. Tamam, doldurduk. Tamam. Sana da biraz can. Z, X ve C ile radyo şeyleri. Biraz can dolduralım da. Bunun canı. Şuna bayağı bir dolduralım. Tam sana da bayağı. Sana da bayağı. Hadi gidelim. Ben bunu Uber basacağım. Tabii ki de. Hadi bakalım. Alalım şunları. Tamam. Şimdi. Uber bas. Uber, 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 Uber. Ben alacağım. Ha, şimdi. Nam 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 nam. Of abi ya sen var ya. Ben okla dalıyorum yani.
Neredesiniz? Neredesiniz? Dur. Tamam böyle. Dur ölelim de. Ölünce değiştiririz. Evet tamam. Bu hadi. Kıpırdamasana. Evet bu bölgeyi kapacağız galiba. Sana basacağım ben. Geliyorlar, geliyorlar. Bas über, bas über, über, über. Über, über. Hayır. Tamam. Al biraz daha basayım. Siz de öyle biliyorsunuz bu arada yani. Okul alırsam süper olur ya. Ya ben alacaktım onu. Okul, uu, okul aldım. Ah. Biber basayım. Tamam al. Afidasi. Allah. Uuu, şimdi bize bizim şeyden oluyor ya. Oh. Bu. Tamam. Şimdi sniper. Sniper'ı çoğunuz biliyorsunuz zaten. Sniper e, her şeyin yani sniper biliyorsunuz. Bildiğimiz sniper. Şurada sağ üstte şurada yani sağda yüzde yüz yazıyor. İşte o doluyor yani, şarj ediyor kendini filan. Evet öyle. Masallar, masallar. Ha şunu alacağım mesela. Şimdi yüz yüze gelsin. Yüze gelince aldım. Yüze gelince daha fazla şey oluyor. Adam görmedi beni ya. Alamayacağım. Tamam alamayacağım biliyorum. Biliyorum abicim alamayacağım seni. Neden kaçtı ki? Alırdı beni aslında. Kim vuruyor ya? Al, alırım işte böyle alırım. Bizim baseten adam item oluyor ya. Nereye sıçacağım ya şimdi? Şimdi bu adamı alacağım. Dur dur dur. Alırım böyle. Hadi alalım şurayı ya. Uf.
Cripple, cripple. Alırız böyle. Alacağız, alacağız. Az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi. Ve kaptık. Tamam. Şimdi şunu aldı. Helal. Hmm, tamam. Evet, şimdi bakalım bizi ne bekliyor. Adam oraya ne koymuş? Adam oraya şey koymuş ya. Sentry mi koymuş? Koymuş. Şimdi Spy. Spy'a geldik. Casus. Arkadaşlar Spy kazandık. Bir dahaki bölüm göstereceğim artık. Evet. Spy kılık değiştirebiliyor. Mesela karşı takımın şeyini oluyoruz. Mesela karşı takımın scout'unu olduk. Şu an ne? Tamam. Böyle. Arkadaşlar bu stok item değil. Dead Ringer işte tekrar doğabiliyorsunuz. Öldüğünüzü sanıyor düşman filan da ben hiç yapamadım. Yani düzgün. Bu işte bu bıçak arkadan vurunca direkt ölüyor düşman. Tamam. Bir. Şöyle pusalım. Bir yere pusalım. Orada adam var. Nereye pusabiliriz? Şuraya. Buraya pusacağım. I am Freddy. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. Bunu da gösterip video. Hayır. Gördüler. Görme, görme.
Tamam. Aslında onların kılındayım ama yine de anlayabiliyorlar. Tamam. Şimdi heavy'ye backstab yapalım. Şöyle ki, pardon pardon fark etmediler. Hala. Can verebiliyoruz demedik Spike'e. Allah belanı. Şöyle yürüyelim. Şöyle. Adam heavy de yerinde durmuyor ki arkadaşlar. Evet, anladı. Anladılar beni. Şimdi bana vuracaklar mı bakalım. Bana vuruyorlar. Anladılar. <laughs> O yüzden vurdular. Hmm, size backstep'i göstermek istiyorum. Ee, bir olsun. Ve birinci kontrol noktasını kapacaklar. Dead Ringer bassaydım keşke, düşünemedim ki. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Hala ateş ediyor mu bu bana? Hayır. Evet, kaptılar. Ben şimdi alacağım bunları. Hadi beyler, diğer noktaya gidelim. Hadi beyler. Neredeler bunlar? Heh, alacağım seni. Alacağım, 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 alacağım. Selam. Hayır. Anlama. Ya nereye gidiyor bu gerizekalı mal ya? Uuu, tam aldım. Bunlar şimdi alınacak mı ki? Ha, anladılar. Ee, Medik öldürdü. Ben scout olacağım. En iyisi. Sonra da videoyu bitireceğim. Ee, bu oyun bitince herhalde bitiririm. Uf, tamam, bay bay arkadaşlar. <laughs> Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Subscribe olmayı unutmayın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.